Yoksa sen sabunlarla iyice yıkanmak mı istiyorsun?
Evet.
Çilek,
Şampuan, sonra tas, sonra saç kremi.
şampuan, saç kremi. Evet. Ama bak saçların ne kadar temiz olmuş bak.
Ama niye onları yıkamadım ben anne?
Onlarla yıkadım anne. Çok mu yıkanmak istiyorsun?
Evet.
Çünkü korona var diye mi?
Evet.
Oo. Ellerimizi kaç kez yıkıyoruz biz eve gelince?
On kez.
On kez. Hmm. Yani yirmi saniye böyle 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 yıkıyoruz değil mi?
Evet.
Çünkü koronalar mı gelir?
Evet.
Başka ne gelir temiz olmazsa?
Söyleyeyim mi?
Bir düşün bakalım.
Büyük koronaya.
Hmm. Büyük koronalar gelir. Oo, bu çok tehlikeli Mert. <gasps>
Ne tehlikeli?
Koronalar çok tehlikeli, öyle değil mi? O zaman bir mes...
Mert ailesinden mesaj. Bugün, bugün çok ellerimizi yıkayacağız ve çok banyo yapacağız.
Evet, dışarı çıkınca da evde olduğumuzda da değil mi?
Evet. Dışarıya çıkınca koronaya yerinize bu yazıyor. O bakteriyi de eve taşırsınız. Şampuanla yıkarsınız.
Şampuanla ve sabunla yıkarız değil mi?
Evet.
Aferin sana.
Ve Mert ailesinden bir tane mesaj. Bütün köpeklerin ismini Kayon koyun.
Aa, senin köpeğinin ismini Kayon mu koydun?
Önce, önce Pati şimdi de Kayon. Ve bütün köpeklerin ismini önce Pati, önce Kayon koyun.
Hmm. Ay, burada kafası karışık bir Mert var. Koronadan hemen Pati'ye geçtik. Pati'nin ismi Pati'ydi zaten. Ama Mert ona Kayon ismini koydu.
Arkadaşlar önce, önce annem dedi onu.
Evet, Pati'yi ben istedim. Kayon'u da Mert istedi. Değil mi Mert?
Evet.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Oyun zamanı.
Oyun zamanı. Pati hadi bakalım.
Ama arkadaşlar bu videoyu bitirmenizi olmaz mı?
Evet arkadaşlar, bu videoyu bitirmeseniz olmaz mı? Mert, videoyu sen çekiyorsun. Annen sunuyor. Arkadaşların sadece seni istiyorlar Mert. Sen ne kadar güzel videolar yaparsan onlar seni daha çok isterler değil mi?
Ama arkadaşlar benim kanalıma neden az like atıyorsunuz?
Aa, bu söze neden az like atıyorsunuz acaba?
Çok like atın ve çok abone olun ve çok bildirimleri yazın.
Pati, duydun mu abinin dediğini?
Ve like butonunu kıyın ve abone butonunu da kıyın ve bildirim butonunu da kıyın.
Ay, kafam bir böyle bir böyle gitti.
Onların hepsini kıyarsanız bir sürü Geyiği.
Şimdi biz Evet, şimdi biz neyle oynayacağız? Neyle oynayacağız?
Hayvanlarla oynayacağız.
Hayvanlarla oynayacağız.
Bir de arkadaşlar.
Bakalım Mert.
Bakın burası da Pati'nin yatağı.
Aa, burada. Evet, bak bu bir kaplan.
Kapyan.
Evet, kaplanla başladık.
Ama ama arkadaşlar kapyan.
Mert tut ucundan.
Ama arkadaşlar kapyanların yengi sayılmaz. Turuncu olur.
Hadi ya. Aa, ben biraz sarılı gibi, turunculu gibi, kahveli gibi düşünmüştüm. Şimdi Mert'in eski oyuncak kutusundan bakalım neler çıkacak.
Burada hayvan yok ki. Zürafa var. Zürafa çıktı.
Evet çocuklar, Mert videoya korona ile başlamak istedi. Aslında biz bu eski mi eski, çok eskilerden, abilerden kalan oyuncaklarımızı çıkartıyoruz. Bakalım kutunun içinden neler çıkacak.
Ve arkadaşlar, e, ve arkadaşlar eski bebeki kondakyayım İnsan burada kaydı.
Anneannende mi kaldı?
Evet.
Mert, çıkarttığım oyuncakları bana söylemek zorundasın.
Bu zürafa.
Bu bir zürafa.
Ben çıkarttım.
Paticim, lütfen.
Aa, bir de aslan çıktı.
Ve az önce Mert'in adını Kayon koydu. Bizim aslan koyacak.
Arkadaşlar bunun ismi Kayon değil, bunun ismi Sky.
Sky. Ama bakın bu kopmuştu.
Hey Sky değil, Sky.
Tamam Mert.
Öyle.
Bakın, bakın nasıl silikonla yapıştırmışız, görüyor musunuz çocuklar?
Çünkü kafası çıktı.
Aa, bunun kafası kopmuştu, evet. Şimdi bunu da böyle koyalım.
Babam getirdi.
Mert hadi.
Bu da eşek.
Aa, o da bir eşek. Bu da eski kum oyuncaklarının kapaklarından.
Evet.
Bakalım bakalım. Bir tane eşek.
Eşek tok, eşek çok tatlıymış.
Çok mu tatlıymış?
Evet.
Bakalım içinden başka bize göstereceğin oyuncaklar. Oo Mert, bu çok eski bir araba bakın.
Aa, örümcek çıktı. Geçen videoda çektiğimiz örümcek çıktı.
Evet, bu da çok eski bir araba.
Ama arkadaşlar bu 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 bizim videomuzdu ve sadece oyuncaktı.
Efe'den kalma. Evet, bakın gerçek oyuncak demiştik. Buna size siz inanmamıştınız. Gerçek bir örümcek zannetmiştiniz ama bu gerçek gerçek bir oyuncak. Gerçek değil, gerçek bir oyuncak. Şimdi bakalım burada başka ne var?
Arkadaşlar bu bu saatte bu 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 gerçek olsaydı gözleri hareket ederdi.
Evet, bakalım kutunun içinde başka ne var Mert? Aa, gergedan.
Gergedan.
Bakın, bakın.
Yok hipopotam, yok hipopotam.
Hipopotam mı? Hmm, ne kadar da güzelmiş bu hipopotam. Pati niye arkana döndün? Yine ne kemiriyorsun?
Ama hipopotamların özelliği Suda dalga yapmak.
Dalga mı yapmak? Aa, bu hipopotamlarla ilgili bir şey istemiş.
Evet.
Bu ne? Bu da bir havuz oyuncağı değil mi? Üstünde bunun yavruları vardı.
Hayır, ördek. Bir de arkadaşlar bu ördeğin hikayesi var. Çirkin ördek diye bir hikayesi var.
Öyle mi? Evet, çirkin ördek yavrusu vardı değil mi?
Evet.
Bunun da yavruları var arkadaşlar. Ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Bakalım başka ne var? Aa, burada başka hayvan yok. Ben ten ve karakterleri var.
Ama ama yine de arkadaşlar aklıma iyi bir fikir geldi.
Bakın ne kadar tatlı. Ne geldi? Ama biz hayvan görmek istiyorduk.
Başka başka toplayamadığımız hayvanları böyle ayırayım, bulduğumuz hayvanları ayırmayayım.
Tamam, bakalım bakalım. Burada var mı acaba? Burada da eski oyuncaklarımız var ama aa, bu değil.
Yok.
Gel bakalım. Burada da yok. Bakalım burada var mı? Bunların hepsi Ben ten oyuncakları çocuklar. Bakın.
Çünkü, çünkü bu kadar hayvan oyun orada aymadık.
Artık senin videolarını biliyorlar Mert. Çok var Mert aslında kutuların içinde. Bak şu kutular var ya. Şuradaki kutular.
Arkadaşlar kırmızıya bassaydınız.
Hmm, bunların hepsi Ben ten. Hayvanımız yok derken. Kırmızı, şirin, çok tatlı bir dinozor.
Arkadaşlar ama Pati bunun suyasını koparttı.
Bakayım ne kadar yaramazsın Pati ya.
Evet koparttı, onun midesine yuttu.
Evet. Bakın nasıl da ucunu ısırmış burnunun.
Evet.
Orada da Mert'in okus pokus çubuğunu ısırmaya ve yaralamaya devam ediyor. Vermedi. Mert hayır. Mert hayır.
Tamam ya.
Ver ver oynasın artık, yazık. Evet çocuklar.
Arkadaşlar okus pokus yapayım mı?
Okus pokus yapmayalım. Biz en iyisi bu videoyu bitirelim. Çünkü çok hazırlık yapmadık.
Bitirmeyeyim arkadaşlar. Bulduk bulduk.
Çünkü niye biliyor musunuz?
Bakın bakın buldum.
Çünkü çok fazla hayvan yok.
Arkadaşlar buldum ya. Bakın çok fazla var.
Tamam, onları da gösterelim. Mert bak bunun yüzü değişiyor. Sinirli.
Arkadaşlar hadi hadi arayayım bir oyuncak.
Oo, çok sinirli. Kaç tane suratı var bunun? Şimdi bakalım bakalım. Burada küçük dinozorlar görüyorum ben.
Küçük dinozorlar da bir hayvandır.
Bakın evet, şurada iki tane minnacık dinozor gördüm.
Arkadaşlar benim favorim mavi olan.
Hani nerede? Bak yerde bir tane mor var Mert, gördün mü ne kadar tatlılar.
Mavi olan dinozor. Arkadaşlar Pati hepsini yemeye çalışıyor.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bir sürü.
Arkadaşlar bir yerde timsah oyuncağını gördüm.
Hayvan var ama biz bunları kutulardan ararsak saatler sürer bu video. O yüzden bitirmemiz gerekiyor.
Bitirmeyin arkadaşlar.
Şu renklere bakın. Mert de asla videolarını bitirmiyor arkadaşım. Aa!
Arkadaşlar bitirirseniz videoyu sizce küserim, bir daha sizle konuşmam.
Aa, arkadaşlarım bitirmiyor ki, annem bitiriyor Mert. Bakın şu dinozoru görüyor musunuz?
Bitirirseniz hepiniz küseyim.
Mert abi. Mert abi neden küsüyorsun? Sen de hemen küsüyorsun Mert abi. Bir sürü hayvan gösterdik.
Dinozor, dinozorunuzdan sen de küsmedim, onlar yap.
Ve hatta ve hatta bu evet gözleri sinirli bakan, ısırdı mı çok ağlatan örümceği bile annen gösterdi Mert. Göstermediğimiz hayvanımız kalmadı. Onlar da kutuların tam altında.
Sus, küstüm senle.
Oo arkadaşım. Ne yapalım şimdi? Sonsuza kadar bu videoyu uzatamayız ki. Bunun dişlerine bakın.
Tutun. Bakın bir tane daha buldum.
Bak gördün mü videoyu uzatmanın faydaları. Nerede? Pati bir dakika, bunu almamız gerekiyor. Bu pati senin değil bu.
Bakın bunu da bulduk.
Tatlı. Bakayım.
Çok fazla hayvan bulduk.
Ver bakalım. Bunun adı neydi Mert? Pelerini var bunun. Çok tatlı.
Süpermen köpek.
Süpermen köpek. Harika. Aa, bunun bir de yanında karakteri vardı.
Arkadaşlar ayı buldum.
Bakayım.
Bakın.
Bu ayı mı?
Evet.
Freddy'nin ayısı mı?
Bu o bonus fiyedi.
Bonus Freddy.
Arkadaşlar bonus fiyedi değil, bonus fiyedi.
Bonus Freddy. Bunun kolları da kopmuş.
Ya arkadaşlar siz bilmiyorsunuz.
Arkadaşlar bakın. Pati'nin adını Kayon koymuştuk ya. Aslan koruyuculardaki Kayon işte bu. Bakın bakın görüyor musunuz? Bir tane daha var burada. Mert bebekken Kayon'u çok seviyordu. Bakın ne kadar güzel. Gördünüz mü? Burada bir tane de uyku ayıcıklarından panda var.
Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor?
Sizi çok seviyoruz. Bay bay yap arkadaşlar anneciğim. Evet bay bay.
Bay bay.
Öpücük at Mert. Bay bay. Sizi çok seviyoruz.